Herkese merhabalar. İngiltere'de futbol heyecanı kupa maçlarıyla devam ediyor ve bu hafta bizi gerçekten keyifli bir mücadele bekliyor. Alt ligin parlayan yıldızı Cardiff City kendi sahasında Premier Lig devi Chelsea'yi ağırlıyor. Farklı liglerden gelen bu iki takımın kapışması tempo ve gol beklentisi açısından şimdiden heyecan yaratıyor. Gelin bu maçın detaylarına birlikte bakalım. Takımların form durumlarını, olası oyun planlarını ve gol beklentilerini masaya yatıralım. Önce ev sahibi Cardiff City'den başlayalım. Lig 1'de fırtına gibi esiyorlar ve ligin zirvesinde yer alıyorlar. Son haftalarda yakaladıkları müthiş galibiyet serisi takıma inanılmaz bir özgüven aşılamış durumda. Özellikle kendi evlerinde oynadıkları maçlarda bambaşka bir kimliğe bürünüyorlar. Agresif, cesur ve hücum etmekten asla çekinmeyen bir oyun anlayışları var. Rakip kim olursa olsun kendi sahalarında taraftarının da desteğiyle gol arayan, pozisyon kovalayan bir takım izliyoruz. Bu maçta da Premier Lig'in devine karşı aynı cesareti göstereceklerinden hiç şüphem yok. Chelsea kalesinde tehlikeler yaratmaları, hatta gol bulmaları kimse için sürpriz olmamalı. Kısacası Cardiff bu maça sadece savunma yapmak için değil, kazanmak için çıkacak. Şimdi de deplasman ekibi Chelsea'ye bakalım. Londra ekibi son lig maçında Everton karşısında aldığı net 2-0'lık galibiyetle moral buldu. Bu galibiyet takıma nefes aldırdı ve özgüvenlerini tazeledi. Ancak Chelsea'nin son dönemdeki deplasman karnesi pek de parlak değil. Evlerinden uzakta oynadıkları maçlarda zaman zaman zorlandıklarını, istedikleri dominant futbolu sahaya yansıtamadıklarını görüyoruz. Bu bir kupa maçı olduğu için teknik direktörün rotasyona gitme ihtimali de oldukça yüksek. Yoğun fikstürde bazı as oyuncularını dinlendirmek isteyebilir. Fakat unutmayalım ki burası Chelsea. Rotasyon yapsalar bile sahaya çıkacak kadro kalite olarak Cardiff'in çok üzerinde olacak. Yedek kulübesinden gelecek oyuncular bile kendilerini göstermek için ekstra bir motivasyonla oynayacaktır. Yani Chelsea hangi kadroyla çıkarsa çıksın bu maçın mutlak favorilerinden biri ve skor üretme potansiyeli her zaman çok yüksek. Maçın genel senaryosuna baktığımızda bizi ne bekliyor? Bir yanda kendi sahasında coşkulu taraftarıyla oynayan, kaybetmekten korkmayan ve gol arayacak olan bir Cardiff City. Diğer yanda ise kalite farkını her an sahaya yansıtabilecek, her hatayı cezalandırabilecek bir Chelsea. Cardiff'in cesur futbolu maçın temposunu yükseltecektir. Bu da Chelsea'nin hızlı hücumcuları için geniş alanlar bulması anlamına gelebilir. Ev sahibinin gol arayışı kendi kalesinde de boşluklar vermesine neden olabilir. Chelsea'nin ise topa sahip olup oyunu kontrol etmeye çalışırken Cardiff'in direkt ve hızlı ataklarına karşı dikkatli olması gerekecek. Bu tabloya baktığımızda aklımıza hemen goller geliyor. Cardiff'in iç sahadaki hücum gücü ve gol bulma alışkanlığı onları bu maçta skora ortak edebilir. Chelsea'nin ise rotasyonlu kadrosuyla bile sahip olduğu kaliteyle cevap vermesi, hatta birden fazla gol bulması oldukça muhtemel. Bu nedenle maçın tek taraflı geçeceğini düşünmek yerine iki takımın da birbirine karşılık vereceği tempolu ve bol pozisyonlu bir 90 dakika bekliyorum.
Savunmaların ön planda olacağı sıkıcı bir oyundan ziyade hücumların konuşulacağı bir futbol şöleni izleyebiliriz. Bu analizler ışığında bu keyifli kupa mücadelesi için bizim beklentimiz gollere yönelik olacak. Cardiff'in evinde gol bulma potansiyeli yüksek. Chelsea'nin de buna en az bir golle, hatta daha fazlasıyla karşılık vermesi beklenir. Bu da bizi doğrudan karşılıklı gol var seçeneğine yönlendiriyor. İki takımın da skor üreteceği bir maç hayal ediyoruz. Bununla birlikte maçın genel temposu ve oluşacak pozisyon zenginliği göz önüne alındığında toplamda 3 gol barajının aşılması da oldukça olası görünüyor. Yani 2.5 gol üstü tercihi de bu maç için ön plana çıkan bir diğer mantıklı beklenti. Kısacası ekran başına geçtiğimizde bol gollü ve seyir zevki yüksek bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz. Umarım analizlerimiz sizin için faydalı olmuştur. Siz de bu maçla ilgili kendi düşüncelerinizi ve tahminlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Farklı fikirleri duymak her zaman harika. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.